Merhabalar arkadaşlar, Nero'nun Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte taze e, üzüm yaprağıyla zeytinyağlı dolma yapacağız. Onun için önce büyük bir tencereme su koydum ve kaynatmaya başladım. Kaynadı suyum, bir miktar tuz ekleyeceğim. Ve yapraklarımı içine koyarak sırayla şu şekilde böyle dizdim, karışıklık olmasın diye. Bu şekilde suyun içine oturtacağım. Ve bir kaşık yardımıyla içeri bastıracağım. Yapraklarımın rengi dönene kadar tutacağım sadece. Çok hızlı bir şekilde, taze olduğu için yapraklar zaten hemen, bakın rengi döndü bile. Görüyor musunuz? Çok uzun değil. iki dakika bile tutsanız yeterli olacak. Ve onları hemen oradan süzgecin içine alacağım. Şimdi tekrar bir bağ daha yapıyorum size gösterdiğim, göstermek için. Bakın çok hızlıca suyun içine sokmanız, yani bir dakika içinde de renginin dönmesi kaynayan suda hızlıca oluyor, taze olduğu için yaprak. Hemen alt üst çeviriyorum. Renginin dönmesi yeterlidir. Çok uzun tutmayın sakın yapraklarınızı. Sarmakta güçlük çekersiniz o zaman, yırtılır yapraklarınız. Evet, hemen alıyorum. İyice süzdürüyorum. Ve süzgecimin üstüne alıyorum. Bu işlem hemen beş dakikada bitiyor suyunuz kaynadıktan sonra. Toplamda beş dakika bile sürmedi. Ocağımın altını kapatıyorum çünkü artık şöyle gösteriyorum yapraklarım. Ben yarım kilo kadar taze yaprak almıştım. Bakın hemen renkleri döndü ve sarmaya hazır ama tabii bunun soğumasını bekleyeceğiz. Ee, yapraklarımız soğurken de biz de dolmamızın iç harcını hazırlayacağız arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere.
Üzüm yapraklarımızı haşlamıştık. Şimdi de harcımızı hazırlamaya başlayacağız. Size önce harcımız için ihtiyaç olan malzemeleri göstereceğim. iki su bardağı pirinç yıkanmış, süzdürülmüş arkadaşlar. üç orta boy kuru soğan ben doğradım, hazırladım. dört beş diş sarımsak, onu da hazırladım, doğradım. Bir demet maydanoz ince ince doğradım. Bakın şurada kalmış, hatta bunu ayırıyorum. Ee, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası. İsteyenler bunu bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası olarak e, kullanabilirler. Bende biber salçası yoktu evde, o yüzden domates salçasını bir buçuk yemek kaşığı koydum. iki yemek kaşığı kadar nar ekşisi. bir su bardağından iki parmak az sıvı yağ ve baharatlarım arkadaşlar. iki yemek, iki tatlı kaşığı kadar kuru nane, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kimyon ekleyeceğim ben. Şimdi malzemelerimizi karmaya başlayalım. İç harcımız da hazır. Artık dolmamızı sarmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar tepsiye aldığım, daha önce haşladığım yapraklarımı tepsiye alıyorum ve içlerine iç, iç harcımdan yerleştiriyorum.
Ve sarmaya başlıyorum. Önce yukarıdaki yapraklarını alıyorum, sonra yanlardan alıyorum ve sıkı sıkı sarıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarmalarımızı sardık, bitti. Şimdi tencereme yerleştireceğim. Şöyle altına önce kalan küçük yapraklarımı ve saplarını yerleştiriyorum. Dibi tutmasın ihtimaline karşı.
Evet, sarmalarımızı yerleştirdik. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı dolusu. Ben birkaç damla limon damlatmak istiyorum. Şöyle. üç bardak da su ilave ediyorum. Ve pişmeye gidiyoruz ocağa. Son olarak da birkaç damla sıvı yağ ilave edeceğim arkadaşlar üstüne. Şöyle gezdireceğim. Ve ocağımı pişmesi için açıyorum. Harlı ateşte su kaynayana kadar, e, önce harlı ateşte suyu kaynatacağız. Suyu kaynadıktan sonra en kısa alacağız dolmalarımızı ve bir saat kadar e, pişecek ama tabii kontrollü pişirelim. Suyu bitebilir, dibi tutabilir. O yüzden kontrol ederek ara ara bakarak pişmesini sağlayacağız. Pişince görüşmek üzere. Dolmamız pişti. Gördüğünüz üzere henüz daha sıcak. İsteyenler biraz tereyağı kızdırıp bir küçük tavada üzerine dökebilirler. Daha lezzetli olabilir. Sevenler öyle yapabilirler. Ben öyle tercih etmedim. Ben şimdi küçük bir tabağıma servis yapacağım. Pis. Tabii servis ederken de açmamaya <laughs> dikkat edin.
Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.